Ee, ilk öğretim müfredatı, çocuk zeki ise dersi şöyle birazcık güzel dinler. Sınav akşamında şöyle hafifçe karıştırırsa kotarır. Teşekkür takdir alır. Çocuk zeki ise. Burada güzel bir nokta var. İlk öğretim boyunca altı, yedi, sekizinci sınıfa kadar bu böyle. Çocuk azıcık çalışmayla bu işi gayet de güzel becerir. Hayat bu, okul bu zanneder. Liseye geçtiğinde müfredat biraz daha farklı. Art, müfredat farklı şu, masaya oturup gerçekten ders çalışması gerekiyor. Sadece azıcık dersi dinlemek bu sefer yetmiyor. Sistem farklı. İki, ikincisi, çocuklar ergenliğin ikinci dönemine giriyor. Erkek çocukları hormonların baskısı altında zavallılar o kadar acı çekiyorlar ki, o kadar saçma sapan, çocuk kafası nereye vuracağını bilemiyor.
Seslerin değiştiği falan değil mi hocam?
Dürtülerini kontrol etmekte zorlanıyor. Sesler değişiyor, her şey her şey. Aklı, fikri, dünyası her şey cinsellik tarafından istila ediliyor. Kız çocuklarımız da benzer ama şöyle bir farklılık var. Onlar da ay biri bana aşık olsa yoksa biri bana mı bakıyor, beni kim beğeniyor? O da bir romantizm furyasına giriyor bu yaşlarda.
Cinsiyetlerini fark ettikleri hormonlarının evet hızlı çalıştığı bir dönem.
Bir dönem. Artı biz sınav ülkesiyiz. Çocuklar altıda, yedide, sekizde S B S'ye gire gire. Hafta içi ders, hafta sonu dershane, hafta içi ders, hafta sonu dershane. Test çöz tost diye, test çöz tost diye. Çocuk bıkıyor. Bilinçaltından şöyle düşünüyor. Abi liseye kapağı bir atayım. Bak nasıl eğleneceğim. Çoğu çocuk aynı şeyi yaşıyor. Liseye kapağı atınca aynı kendisi gibi böyle hormonları aktif, pır pır durduğu yerde duramayan çocuklar, bir bakıyorsunuz o ana kadar takdir getiren öğrenciler, teşekkür getiren öğrenciler, bir bakıyorsunuz yedi sekiz zayıf getiriyor.
Kurtulacak gibi görünüyor.
Anne baba şaşkın, çocuk da çok şaşkın. Nasıl oldu o da bilmiyor. Çünkü azıcık çalışıyordu. Geçen sene yaptığını yine yaptı ama olmuyor.
Ne önerebiliriz sevgili hocam bu noktada peki?
Çocukları önce bir rahatlatmak gerekir. Bir sakinleştirmek gerekir. Yaşadığı şeyin doğal olduğunu onlara e, söylemek gerekir.